Ben Çınar'dan yanayım yani. Çınar ağırlıklı olarak kullanıyorum. Çınar. Çınar ağırlıklı Tamam, çünkü dedi sahibini şeye vermiş, şeye vermiş, bu ikisini güneye vermiş. Doğukent mahallemizde yapılan spor kompleksimizdeyiz. Spor kompleksi kapalı ve açık alandan oluşuyor. Kapalı alanımız bitmiş durumda. Şu an idari kısımlarını yapacağız. Ve spor açık alan spor tesisimizin de futbol, basketbol, tenis, voleybol ve çocuk oyun alanları da inşaatı yüzde seksen olarak tamamlanmış durumda. Son sürat bir şekilde bu çalışmaları yürütüyoruz. Şimdi güzel bir şekilde peyzaj çalışmalarıyla da tesisimize en kısa zamanda gençlerimizin, Karaköprülerin, okul bölgesindeyiz, okul gençlerimizin hizmetini sunacağız. Ben emeği geçen arkadaşları kutluyorum. Her noktadayız, birçok noktada çalışma yapıyoruz. Gençliğe hizmet ediyoruz. Şu an Karaköprü Belediyesi tarafından yapılan spor tesisinin on birincisindeyiz. Bu dönemde yapılan on birinci tesisin olduğu noktadayız. Birçok mahallede bunu yapıyoruz. Amaç gençliği geliştirmek, gençliğin spor yapmasını teşvik etmek, onların sağlıklı olmasını katkı sunabilmektir. Belediye olarak her kesimi düşünüyoruz. Her kesime ulaşmanın derdindeyiz. Kadromuz da güzel bir şekilde, son sürat bir şekilde hareket ediyor. Arkadaşlar elinden gelen tüm çalışmayı sergiliyor. Ben emeği geçen arkadaşları tekrar kutluyorum. Onları tebrik ediyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Tüm ustalarımıza, çalışan tüm işçilerimize Rabbimden kolaylıklar diliyorum. Ee, İnşallah yakın bir zamanda açılışını yaparak gençlerimize ve Karaköprü ilçemize hayırlı uğurlu olsun diyeceğiz.